Şöyle bir haber var. Ee, ben hani bu haberi sabahta yapılan bir haber bu. Ee, işte E Y T az farkla kaçıranlara kısmi emeklilik formülü diye paylaşılmış. üç bin altı yüz emekliliği nasıl olabilir diye de ekleyeceğiz, sonuna konuşacağız. Fakat haberin detayından ben şöyle kısaca bir geçmek istiyorum. Haberin detayında şöyle bir şey var. Deniliyor, yani ilk baktığınız zaman habere e, Emin Bey şunu görüyorsunuz. Diyorsunuz ki aa, acaba kısmi emeklilikte yaş mı kalkacak diye. Refleks olarak böyle yaklaşıyorsunuz. Fakat böyle bir detay yok haberde. E, şu anlatılmaya çalışılıyor. İşte bu iktidarın şu anda hani mevcut önümüzdeki dönemde bir paket açık. Emin Bey düştü. E, tam o kısımda kesildi. Evet, hemen bağlanacaktır. <laughs> Bazen böyle düşüklük oluyor. Bağlandığı anda tekrar. Evet, bu en sonki açıklanan paketle ilgili bir kısımdaydım. Duydunuz mu o kısmı?
Evet, evet, tam ba- sen başlarken yayın gitti tekrardan. Tekrar rica ediyorum.
Şöyle, e, bu kısmi emeklilikle alakalı paylaşılan haberde hani yaş kalkıyor gibi yaş kalkıyor gibi algılanıyor ama yani hani yaşın kalkmayla ilgili bir durum yok.
Haberde yaş kalkıyor. Yaşın kalkmayla.
E, sadece bu noktada şöyle bir şey e, görüyoruz. E, işte bu yeni çıkarılacak, yani iktidarın açıkladığı bu seçim vaatleri içerisinde olan e, esneyecek emeklilikle ilgili işte kadınların doğum e, sayısına göre emekli yaşlarının geriye çekilmesiyle ilgili bir kısmi emeklilik formülü olarak aktarılmış bu. E, o böyle bir haber var. Bunu soracağım size. Yani bir anlamda yeni reformla birlikte kısmi emekliliğe evrilmiş oluyor ve yaş şartı geriye çekilmiş oluyor ama tabii herkeste olmuyor bu. Bir yandan da üç bin altı yüz emekliliği nasıl olabilir? E, valla burada da şeyi de anlayamıyorum. Hani çok da girmek istemiyorum bu me- meseleye ama doğum sayısına göre emeklilik yaşının geriye çekmesi falan, yani sonuçta yani herkes yani evli değil, e, yani başka şeyler var. Burada da bir eşitsizlik e, ilerleyen zamanlarda olabilir. Tabii bu sadece taslak olarak görünüyor şu anda ama onu da böyle araya dipnot olarak düşmek istedim. Yani burada bir e, hanımefendiye bu hakkı verip diğerine vermemek, nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Yani üç bin altı yüzün emeklilik konusunda aynı zamanda.
Evet, e, şeyle ilgili e, bu hafta içerisinde ben bir yayına katılmıştım. Burada ev hanımlarına emeklilikle ilgili ben o esnada da seninle konuşurken de görselim vardı. Onu da yönlendireyim e, size. E, şimdi e, seçimle ilgili AK Parti seçim beyannamesinde buna benzer vaatler e, mevcut.
Buyurun.
E, bununla ilgili işte ev hanımlarına emeklilikle e, alakalı e, işte çocuk sayısına göre işte üçte bir, e, oranında, e, indirimler söz konusu olacak. E, yani bu, bunu bir bütün paket halinde düşünmek lazım ama evveliyatında, e, üç bin altı yüz emekliliğine biraz değinmek istiyorum. Bir görselimiz var, onu rica etsem o tablo P D F tablosunun ikinci sayfasını rica edeceğim Murat Bey.
Hemen o ha daha daha önceki.
Evet, şimdi burada görmüş olduğumuz, e, bizde S S K Bağkur Emekli Sandığı üzerinden, e, emekliliklerimiz mevcut.
Buyurun.
E, S S K'da, e, e, doksan dokuz öncesi, doksan dokuz iki bin sekiz arası ve doksan dokuz iki bin sekizden sonrasında kısmi emekliliğimiz var. Kısmi emeklilikten kasıt siz, e, emeklilikle ilgili yaşınız gelmiş ama prim gününüzü tamamlayamamışsınız. Bununla alakalı yasa koyucu kısmi emeklilik adı altında, e, bir kolaylık yapmış. Daha az primi olan ama yaşı ileri olanlara da emeklilik hakkı getirilmiş. Dolayısıyla, e, burada, e, işte doksan dokuz öncesinde şu andaki mevzuatta E Y T ve diğerleriyle alakalı, e, beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş arası yirmi beş yıl ve yirmi yıl kadın erkek olmak üzere primler mevcuttu. E, üç bin altı yüzdeki emeklilik nasıl? doksan dokuz öncesinde girişi varsa, e, özellikle şurada ilk satır önemli. sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı, e, öncesi işe girenler, kadınlarda da sekiz, e, Eylül bin dokuz yüz seksen bir öncesi işe girenlerle ilgili erkekse elli beş, kadınsa elli yaşını tamamladıysa üç bin altı yüz günü de varsa bunlar hemen emekli olma şansı mevcut. Şu andaki mevzuatımız böyle.
Hı hı.
Ama yetmiş altıdan sonra ve seksen bir sonrası olanlarla ilgili onlarda nasıl olacak? Bunun bir hesaplama yöntemi var. Bu hesaplama yöntemini kısaca, e, özetleyeyim. E, işte misal veriyorum. E, sigorta başlangıcınız doksan. doksandan sonra on beş yıl, e, geçmiş olması lazım. E, doksandan sonra on beş yılı eklediğim zaman iki bin beş oluyor. Dolayısıyla burada ikinci satıra bir de erkek yirmi dört beş iki bin iki ile yirmi üç beş iki bin beş arasında olanlar elli altı yaş. Bunu bir kenara biz not alıyoruz. Sonrasında elli beş yaşına ne zaman girmiş bu? Ne zaman girecek? Örnek veriyorum. iki bin on senesinde girmiş. Girecek veya, e, girmiş. E, iki bin on senesi burada üçüncü satırda. Orada da bir tarih önümüze çıktı yaş skalası elli sekiz. Onu da tekrar not alıyoruz.
Hı hı.
İki tarihimiz oldu. Bir elli altı, bir de elli sekiz. Sonrasında üç bin altı yüz günü ne zaman tamamlamış? iki bin on yedide tamamlamış. Sonra tekrar biz cetvele gidip bakıyoruz. Burada da, e, beşinci satırda Orada da altmış yaş gözükmüş. E, dolayısıyla bizim üç tane tarihimiz oldu. Biri elli altı, biri elli sekiz, biri altmış. Burada en yüksek yaş hangisi ise o yaşa tabi olur. Dolayısıyla bu üç yaştan altmış yaş en büyük olduğu için buradaki kişi üç bin altı yüz, e, günü, on beş yılı, e, ve de altmış yaşında buradaki üç kriter, e, doğrultusunda altmış yaşında emekli olacağı hesaplama yöntemi bu yönde oluyor. Buna benzer kadınlarda da var. Yani on beş yıl, elli yaş ve üç bin altı yüz gün kuralı. Erkekte elli beşti, kadında elli. Diğer kurallar aynı. Şimdi buradaki elli yaşla ilgili olası olarak AK Parti seçim beyannamesinde kadınlarla ilgili doğumla alakalı bir girizgah yapılırsa, işte hem yaştan aynı işte madende çalışanlar gibi, fiili hizmet gibi, işte basında çalışanlar gibi hem yaştan düşürülüp hem şeyden düşürülürse, dolayısıyla buradaki yaşların geri gelme durumu söz konusu olabilir. Bu da, bu da oradaki kadınlar açısından, bu durumda olanlar açısından bir kolaylık sağlamış olacak. Sigorta prim gü-, günüyle ilgili kesinlikle üç bin altı yüz olacak ama yaşla alakalı elli ile elli sekiz yaş arasında olduğu için belki yaşı geriye atma ihtimali olacak. Bir avantaj olmuş olacak.
Hı hı.
İkinci bir, e, tablo gönderdim. E, evet, şimdi ev hanımlarına emekliliğiyle ilgili seçim beyannamesinde vardı. Biz buna bir beyin fırtınası yapalım. Bu beyin fırtınası vasıtasıyla neler kazanacak, e, veya neler karşımıza çıkabilir ona, e, bakalım. Yani burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın, e, işte, e, üçte bir oranında, e, ekstra prim verileceğini vaat etti. Keza, e, işte çocuk sayısına göre kolaylık sağlanacağıyla alakalı, e, bazı detaylar var. E, başka neler olabilir? Ha, burada doğum borçlanması erkek, e, kadınlarda ilk önce sigortalılık, ondan sonrasında, e, şey olması lazım, doğumların olması lazım. Ha, bunu kadınlara da getirebilirler. Aynı askerlik gibi. Askerlikte ilk önce askeri, sonra sigortalı olunca e, silah altında kaldığı gün kadar geri şey. Doğumda da bu yapılabilir aynısı. Sonra doğum sürelerinin devlet tarafından karşılanması olabilir. Yani orada her çocuk için, e, yedi yüz yirmi gün, üç çocuğa kadar iki bin yüz altmış gün, buradaki iki bin yüz altmış günü hazine tarafından karşılanabilir. Ha, bu böyle bir şey olursa bu sefer askere, askerlikle ilgili de bir kolaylık yapmaları lazım. O zaman askerlikle alakalı da, e, hazine tarafından karşılanması gerekebilir diye bir ikilem doğabilir. Yani şu an için belli değil. Farazi konuşuyoruz biz bunları.
Hı hı.
Neler o-, olabilir diye. E, çocuk sayısına göre kademe, işte yaşlanma primden az evvelki tabloda anlattığımız gibi geriye çekmeyle alakalı bir durum söz konusu olabilir. İşte üçte bir oranında o-, olursa her üç yüz altmış güne doksan gün, yüz yirmi gün şeklinde, e, bir, e, ekleme yapılabilir. Yani bu, e, şu anda engelli çocuğu olanlarla ilgili, E, raporu varsa bunu S G K'ya götürüp işletiyorlar. E, bununla alakalı e, çocuk bakımıyla ilgili her üç yüz altmış güne doksan isteğe bağlı e, üzerinden de değerlendiriliyordu galiba bunlar. Yani onun üzerinden e, de engelli çocukla alakalı raporla ilgili çalışıyorsa eğer bunlar yapılabiliyor. E, kısmi sürelerin borçlanılması yapılabilir. İşte ayda on gün çalışıp yirmi gün boşta geçiyorsa bunlarla ilgili iki bin on birden bu tarafa zaten bu var ama iki bin on birden öncesine çekilebilir. Bir yıldan az sürelerin borçlanılması ile ilgili üç bin iki yüz bir sayılı yasa var. Bu yasada yurt dışı borçlanması ile ilgili, e, haklar mevcut. Bu hakları aynı şekilde buraya da getirilebilir. İşte yirmi beş yıl, yirmi yıl, on beş yıl evli kalınması şartı konabilir. üç bin iki yüz bir sayılı yurt dışı borçlanması kanunumuzla ilgili yurt dışıyla alakalı. Orada da ev hanımlığı, e, süresini gidip belediyelerden alıp da bunu ispat olduğu takdirde borçlanabiliyordu. Bunu buraya getirebilir. Ha, yurt dışında ilk çocuğun doğum tarihi sigorta başlangıcı olarak sayılıyor. Örnekler var. Bunu Türkiye özgü bir model şeklinde revize edilebilir. E, bunlar yapılabilecek olası olan şeyler ama, e, net olan şey var.
Hı hı.
İşte üçte bir oranında isteğe bağlı primi getirilecek. E, keza, e, şeyle ilgili, e, diğerleri farazi konuşuyoruz. Onlar belki gelme ihtimali olabilir.
Peki. Şimdi geçelim. Ee, şöyle bir haber vardı. Ee, T G R T Haber'de Cem Küçük'ün aktardığı haberler arasında. Ee, işte Ankara Ticaret Odası Başkanı'nın E Y T'de beş bin prim gününü e, işte Ankara'ya ilettiği ve bu konuyla alakalı son dönemde e, bir takım çalışmalar olacağı olmayacağı. Yani e, hani son bir haftadır baktığımızda şunu söylemek lazım. Hani cılız da olsa beş bin konusuyla ilgili sürekli olarak dedikodular duyuyoruz. Yeni haberler geliyor, bu paylaşılıyor. İşte bununla ilgili gelişme olacak mı, olmayacak mı merak ediliyor. Ee, en son işte Nalan Hanım'la konuştuğumuzda onun şöyle bir ifadesi vardı. Demişti yani meclis kapalı ama biz işte en son görüştüğümüzde e, komisyonun çalış, komisyonların çalışmaya devam ettiğini, meclise de ge- vekillerin geri döneceğini, yani işte hükümetteki vekillerin geri, geri döneceğini ifade etmişti yayın esnasında. Ee, şimdi konu şöyle, hani beş bin konusuyla ilgili bu haberi değerlendirmenizi de rica edeceğim. Ee, seçim öncesi ve seçim sonrası senaryosu olarak da konuşulabilir. Yayınlarda genel olarak soruyorum, hani son güncel durumu, son gelişmeleri. Ee, şeyi neye bağlıyorsunuz sizce? Yani sürekli olarak bu haberlerin paylaşılması, verilmesi, e, kulis bilgisi şeklinde de değil, yani böyle olabilir, çıkabilir şeklinde meselesi. E, nasıl yorumlarsınız bu konuyu?
Şimdi şu an için meclis kapalı olduğundan dolayı e, yasada bir düzenleme getirilmesi çok zor e, seçim öncesinde ama seçim sonrasında olabilir.
Hı hı.
Burada e, siyasi olarak iki cenah var. Bir Cumhur İttifakı, bir Millet İttifakı. Dolayısıyla her iki cenahta e, işte vatandaşın kamuya e, yararlı e, şekilde en alt e, seviyeye inip ve bazı vaatlerde bulunuyor. Yani burada karlı çıkan her şekilde vatandaş e, olacaktır. Ha, bunun üzerinden süreci e, yönetmek lazım. E, bununla ilgili e, bakmak lazım. E, ama seçim sonrasında e, ne olacağıyla alakalı ha, verilen sözlerde yüzde doksan dokuz oranında hep tutuluyor. Tutulduğu için de e, süreci takip etmek lazım.
Hı hı.
Yani orada e, kim hayırlısıysa e, vatandaşa, bu devlete, bu millete, bu ülkeye onun gelmesini ben e, en başta e, Allah'tan niyaz ediyorum. Ve hep
Peki.